Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün yeni aboneler var. Onlara da hoş geldin diyorum. Şimdi arkadaşlar bugün e, sizlere favorilerim, favorilerimdeki attığım maçları göstermiştim. Ee, güvendiğim maçlar var demiştim. Ee, üç tane sağlam var demiştim. Ee, diğer maçlarımız da aynı şekilde on iki tane maç verdim. on iki maçın e, iki, üç, dört, beş, altı, on, on bir, on iki. Evet, dün akşamdan beri on iki on üç tane maç verdik. Şu an bir tanesi oynamadı. on dakika sonra başlayacak. Şu an on bir tane maçımızın hepsi, bir tanesi hariç, hepsi karşılıklı gol oldu. Bir tanesi iki sıfır bitti. Ee, bir iki tanesi de üst bitti. Yani on iki maçın on bir tanesi bir buçuk üstü geldi. Hepsi de e, güzel oranlardan. E, bir buçuk üstü vermiyorsun diyen arkadaşlar için söylüyorum. E, bugün de bir buçuk üstünde yüzdemizi gördünüz. Kanal açıldığı günden beri e, yaklaşık e, ben saymayı unuttum ama yaklaşık bir elli taneye yakın bir buçuk üstü maç verdim. E, on, on beş yirmi bugünden itibaren işte yaklaşık dediğim sayıyı buldu. Sadece iki tane verdiğim maç yattı. Onun haricinde her zaman söylüyorum, bir buçuk üstünde başarımız yüzde doksan beş. Ee, bugün e, öbür videoda size bahsetmiştim. Ee, maçlarımız üç buçuk üstü de geliyor. Karşılıklı gol geliyor. Şu an karşılıklı golde yüzdemiz bayağı bir arttı. Şu an bakın burada seçili bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane maç var. Sadece on üç maçın e, bir iki tanesi karşılıklı gol olmamış. Geri kalan on bir tanenin on bir tanesi de karşılıklı gol olmuş. E, şimdi bana e, taktik vermiyorsun diye sitem eden arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bu konuyu her zaman e, uzatmak istemiyorum. E, taktiğimi vermeyeceğim. Maç isteyen arkadaşlarım günlük e, maçını vereceğim buradan. E, sağlam gitmek isteyenler dediğim gibi bir buçuk üstüne verdiğim maçlardan gönül rahatlıkla oynayabilir. E, zaten üç tane maçın bir buçuk üstü yaklaşık bir yetmiş iki orana denk geliyor. Yani günlük e, yüksek basan arkadaş, bin lira basan arkadaş nereden baksan yedi yüz sekiz yüz lira günlük e, kazanç yapacak. E, aylığında siz düşünün artık on beş yirmi milyardan aşağı bir kazanç e, sağlayacak diye düşünüyorum.
Tabii benim verdiğim hariç maçlardan kendisi maçlara girer yatarsa e, kasa sıfırlanır. E, o yüzden bir kar da sağlayamaz. E, bugün de won dedik. Herkese hayırlı akşamlar.